Bu kim?
O buradaki herkesi kurtaracak tek kişi. Tek. O benim kardeş. Siz tutuyorsunuz onu. 2 sene yüksek güvenlikli bir hücrede mahpus. Siz eğer beni, kardeşi bana verirsiniz, ben o zaman buradaki herkesi bağışlarım, paranızı alırım, bu iş kapanır.
Böyle bir şeyin imkansız olduğunu benim kadar sen de biliyorsun.
Başka seçenek namümkün. Ya kardeşimi bana verirsiniz ya da buradaki herkesi tek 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 vururum. Önce de senin kız çocuktan başlarım.
Bedel buysa bir çaresine bakacağız.
Nereye? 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 Otur, otur, otur. Kafa o yorulmuş. Otur, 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 otur. Ne yap? Sen biliyorsun ben misafir. Misafire böyle mi? Biz daha muhabbet edeceğiz. Sohbet, muhabbet. Haşmet. Kahve. İçersin. Kahve. Kahve!
Laflarda gördüğünüz insanların yaşaması da buna bağlı. Bunları böylece gerekli yerlere iyice anlat.
Müzakere kapısı açacağım dediği bu muydu? Bizim bu adamı kaçırmamız mümkün değil.
Denemek zorundayız. En azından bir pazarlık şansı sundu.
Yahu fotoğrafları görmedin mi? Adamlar her şeyimizi takip ediyorlar.
Halide?
Derya ile senin de fotoğrafın var orada Burak.
Beyler, bizi evlatlarımızla, yani canlarımızla tehdit ediyorlar.
Ali Rıza bizim bir şey yapmamız lazım. Ali Rıza bizim bir şey yapmamız lazım. Ali Rıza bir şey yapmamız lazım.
Halide sakin ol, sakin ol. Ben ne gerekiyorsa yapacağım. Babanı ellerinden alacağım. Söz veriyorum sana. Tamam, sakin. Ama seni burada bırakamam.
Sen beni merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Sen beni teyzemlere bırak yeter.
Onlara güvenemem Halide. Baban özellikle tembihledi.
<laughs> Ne yapacağız peki? Ben burada böyle elim kolum bağlı bekleyecek miyim?
Seni güvenli bir yere bırakmam lazım.
Nereye?
Burak.
Halide nerede?
Sana da merhaba. Yani gerçekten bana bir hoş geldin bile demeden Halide'yi mi soruyorsun?
Derya, bak sen buradasın, güvendesin. Halide'yi arıyorum, telefonu kapalı. O yüzden sordum.
Sen Halide'yi merak etme. Ali Rıza onu güvende tutar.
Kuzenini hiç mi merak etmiyorsun?
Kuzenimi elbette merak ediyorum. Ama ben sadece senin kadar kaygılanmıyorum. Yani bu tuhaf değil mi sence?
Derya, şu etrafına bir bakar mısın? Sence biz bunları süs diye mi gittik buraya? Hı? Durum ciddi. Yani bu düştüğümüz durum sana tuhaf gelmiyor da benim Halide'yi sormam mı tuhaf geliyor? Hoş geldin.
Hoş buldum.